Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Üniversite hastanelerinde çalışan işçi arkadaşlar adına Dev Sağlık İş Sendikası ve işçi arkadaşlar bir eylem yaptı. Bunu sizlere sunmak istedik arkadaşlar.
Değerli basın emekçileri, sağlık emekçileri, mücadelede bulunan arkadaşlarımız ve bize bugün destek veren kurum temsilcileri. Hepinizi sendikamız Dev Sağlık İş adına sevgiyle saygı sunuyoruz. 2 yıldır pandemi mücadele yürürken yaşamını yitiren tüm sağlık emekçilerini saygıyla anıyoruz. Kamu hastanelerindeki sağlık işçileri olarak emeğimetinde biz de varız diyoruz. Bizler sağlık işçileri olarak yok sayılmaktan, görmezden gelinmekten laboratuvarlarda, götürülen kanlar, hasta odalarında, hastalarımızın bakımında, acillere hasta taşıyan ambulansların direksiyon adına çalışma barışını bozan, sağlık işçilerini yok sayan uygulamaları kabul etmiyoruz. Sağlık hizmeti izin vermeyecek. Tüm yükünü taşıyoruz. İzinler kaldırıldığında sağlık işçisi sayılıyor. Bizde uygulanıyor ama ücretlendirmelerde sağlık işçilerine ücretlerine razı olmayacaklar. Hastanelerimizde 7 gün 24 saat haklarımızı istiyoruz. Üniversite hastanelerinde, kamu hastanelerinde, aile sağlığı merkezlerinde, sosyal hizmet kurumlarında çalışan sağlık işçileri olarak 5 acil talebimizin karşılanmasını istiyoruz. Ülkemizin tarafından İstanbul'dan Antalya'ya, Bursa'dan Diyarbakır'a, Adana'dan Kayseri'ye, Ankara'ya kadar sağlık işçilerinin bulunduğu her yerden siz bugün Türkiye'nin dört bir tarafında hastanelerimizde yaptığımız basın açıklamasıyla başlayan sağlık kurumlarında tüm arkadaşlarımıza ulaşarak binlerce imza alarak sağlık işçileri gücümüzü ve irademizi birleştiriyoruz. Sağlık işçileri olarak bu talepler için hep birlikte omuz omuza mücadele edeceğiz. Geçinemiyoruz. İnsanca yaşayabileceğimiz bir ücret, enflasyon farkı değil, zam istiyoruz.